Merhabalar, ben Ferhan. İş yerinde huzur için niyet çalışması yapalım. İş yerimde tamamen dengeli ilişki kurmayı, iş arkadaşlarımla en doğru şekilde iletişim geliştirmeyi seçiyorum. İş arkadaşlarıma değer vermeyi ve onların iyiliğini düşünmeyi kabul ediyorum. İş yerimde hepimizin iyiliğine olacak şekilde huzurlu, pozitif ve anlayışlı bir ortamın olmasına niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için şükürler olsun, hamdolsun. İş yerimde tamamen dengeli ilişki kurmayı, iş arkadaşlarımla en doğru şekilde iletişim geliştirmeyi seçiyorum. İş arkadaşlarıma değer vermeyi ve onların iyiliğini düşünmeyi kabul ediyorum. İş yerimde hepimizin iyiliğine olacak şekilde huzurlu, pozitif ve anlayışlı bir ortamın olmasına niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için şükürler olsun, hamdolsun. İş yerimde tamamen dengeli ilişki kurmayı, iş arkadaşlarımla en doğru şekilde iletişim geliştirmeyi seçiyorum. İş arkadaşlarıma değer vermeyi ve onların iyiliğini düşünmeyi kabul ediyorum. İş yerinde hepimizin iyiliğine olacak şekilde huzurlu, pozitif ve anlayışlı bir ortamın olmasına niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için şükürler olsun, hamdolsun.